Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Yanımda bizim sporcumuz Onur kardeşimiz var. Gördüğünüz gibi dev gibi adam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kendisi hem bize sosyal medyada da destek veriyor sağ olsun. Videolarımızı hazırlarken onların işte yapımında, hazırlanmasında bayağı emeğe geçiyor. Ama gördüğünüz gibi iyi bir sporcu. Şey var mı sende? Steroid falan var mı?
Yok hocam.
Yok, yok değil mi? <laughs> Evet, zaten belli yani. Natürel gözüküyorsun yani. <laughs> Yani ben de onun kadar olmasam da tişörtüm güzel, vücutçuya benziyor. Değil mi? Şey, bir de karın kaslarım var benim. Bak şöyle göstereyim.
Evet hocam. Bende yok.
<laughs> Yani mide kasları. Evet, şimdi şaka bir yana bugün güzel bir antrenman sisteminden bahsedeceğiz. Piramit sistemi duymuşsunuzdur belki. Şimdi bugünkü çalışma sistemimizde iki uçlu piramidi deneyeceğiz. Nasıl yapıldığını videoda görmeye çalışacağız. İki uçlu piramit. Yani piramitte biliyorsunuz işte belli bir tekrar sayısıyla harekete başlanıyor. Dinlene dinlene yukarı çıkarken ağırlıklar artırılıyor.
Hı hı. Evet.
Zirveye çıkıyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada da sistem biraz daha farklı. Zirveye çıktıktan sonra da devam eden bir sistem uygulayacağız. Şimdi bu neye yarıyor? Maksimal kuvvet çalışmasıdır bu aslında antrenman biliminde, antrenman bilgisinde maksimal kuvvet denir. Yani kuvvetimizi yukarıya çekmek için harika bir antrenman sistemi. Bir de hipertrofi sağlar. Yani kaslarımızı geliştirmek istiyoruz, büyütmek istiyoruz.
Hı hı.
Harika bir yöntem bu. Tabii birçok harekette bu uygulanabilir. İzlerken bizi izleyen arkadaşlar kafalarında canlandırsınlar, düşünsünler. Neler değil mi? Hangi hareketlerde bu sistemi uygulayabiliriz? Aşağı yukarı böyle 20-25 dakika falan sürüyor. Yani bu sistemin başlanması ve bitmesi. Biz özel derslerde kullanıyoruz. Mesela göğüste şimdi yapacağız, üst göğüste.
Hı hı.
Şimdi bunu tamamladığımız zaman gerçekten ciddi bir his alacaksın. Yani göğsünde göreceksin. Yani pump etkisi alacaksın, çalıştığını hissedeceksin. Şimdi nasıl uygulayacağız bunu? Antrenmanın başındayız biz. Böyle düşünün. Dolayısıyla ilk sette ben böyle bir 25 tekrar Smith Machine makinesini kullanıyoruz. Burada incline bench press hareketini yapacağız. 25 tekrar olarak bir başlayalım. Bu senin için tabii çok hafif bir böyle bir çekirdek yemek gibi bir kilo.
Tamam. Tamam.
Ama bir girelim, ondan sonra sistemi devam ettirelim. Şimdi sen bir 25 tane yap bakalım onu.
25 tane bununla.
Bu ağırlıkta, evet, bu ağırlıkta, evet.
Hı.
Yani bunun zaten boş hali 15-20 kilo arkadaşlar.
Tamam hocam.
Bir görelim. 25 tane. Biraz da tempon da yüksek olsun. Hem ısınma etkisi de alalım.
Tamam, koyduk. 25 tekrar yaptık. Bu bizim kaslarımızı bir uyardı. Sonraki gelecek ağırlıkları hazırladı. Şimdi bu hipertrofi antrenmanlarında dinlenme aralıklarımız da önemli. Yani özellikle şuna dikkat edin. İşte ilk set için söylemiyorum ama sonraki ağırlıklarda yükseldikçe dinlenme sürelerimiz uzun olacak. Yani tam dinlenme diyoruz. İşte bu kişiye göre değişebilir. İşte toparlanması kimisi için 1,5 dakika sürebilir, kimisi 2 dakika sürebilir ya da daha uzun sürebilir. Bunu herkes kendisi karar versin. Yani kullandığı ağırlığa göre kendisi karar versin. Şimdi biz 2 tane 5 kilo atalım kenarlara. Birini bana ver istersen. Ne oldu? Ağırlığı 10 kilo yükseltmiş olduk. 20 tekrar olarak istiyorum. Şimdi başlayabilirsin. Biraz daha artık yavaşız. Az önceki gibi çok hızlı değil. Çok da yavaş değil. Normal sınırda. Evet, güzel. Gayet iyi. 20. de bir yukarıda bekleyebilir misin? Şimdi yani tecrübeli arkadaşlar yani tutuş noktalarını falan biliyor ama yeniler, bizi izleyen yeni arkadaşlar varsa, genç arkadaşlar, yani barı nereden tuttuğumuza dikkat edin. Arkadaşlar açımıza dikkat edin. İşte parmak tutuşuna dikkat edin. Biraz indirelim şimdi onu. İndirdiğimiz zamanki açımıza dikkat edin. Yani göğüse tam indiriyoruz. Hafif değsin yani. Yarım bırakmayalım hareketi. Ve bu açılara dikkat edin. Bu genişlikte. Daha çok dar ya da çok daha geniş yapmayın. Bu sefer itişiniz negatif etkilenecektir. Yüksek ağırlıklara çıkmanız zor olur. Şimdi koyalım. Ve beşlikleri çıkarıyoruz. Ne yaptık? Yukarıya doğru çıkıyorduk değil mi? Tekrar sayısını düşürerek ağırlığı arttırıyoruz. Beşliği çıkardık, onluğu taktık. Aralarda senin aklına bir şey gelirse onu sorabilirsin.
Yo, ben yanlış bir şey yaparsam siz bana söyleyin hocam.
Tamam. Okey, sen kendini hazır hissettiğinde sete girmek için tamam diyebilirsin, başlayabilirsin.
Tamam. Bak şimdi kaç tane yapacağım?
Şimdi 15 tekrar yapacağız.
Tamam.
Tabii bu seriyi ben, sen başlayabilirsin bu arada.
Hı hı.
Seriyi ben yukarıdan aldım. 25 tekrardan. Bu zorunlu değil. 15-12 tekrarla da başlayabilirsin. Daha yüksek ağırlıklar kullanarak. Biraz hissetmeye başladık değil mi?
Evet hocam.
Evet. Evet. Şimdi kiloyu yine ekliyoruz. 5'er kilo daha koyalım.
Tamam.
Bir 10 kilo daha arttırıyoruz. Şuradan verebilirim sana.
Gerçekten hissediyorum.
Evet. Dinlenme süremizi de yine kullanalım. Çünkü iyi dinlenemezsek tükeniriz. Yani bu çıkışı yapamayız. Sonra geri dönüşü yapamayız. Özellikle kas gelişim antrenmanlarında böyle maksimal kuvvet çalışmalarında dinlenme süresi önemli. Böyle çok kısa dinlenmeler yaparak devam etmeyin. Seti çıkaramazsınız. Yüksek ağırlıklara gidemezsiniz. Daha ileride belki daha profesyonelleşince bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sayımız 12.
Tamam.
Tamam. Kaç kiloya çıktık? İşte 15, 30, 15 kiloda bar desek 45 kilodayız. Tamam.
Nasıl hissediyorsun? <laughs> Toparlandın mı?
<laughs>
Biraz daha istersen şey yap.
Yapınca <clears throat> şey yapıyorum.
Şimdi 12 tekrar.
12.
Tamam mı? Evet. Yüksek ağırlıklarda belki ben de destek verebilirim biraz da. Burada yardım almak da önemli. Çok güzel. Kaç kilosun sen bu arada?
110.
110. Boyun kaç?
1.90.
1.90, 110. Gayet iyi. Yani bir vücut geliştirme sporuyla uğraşan birisi için gayet güzel.
Bir de hocam mesela yani hissetmeye çalışıyorum mesela. Yani nasıl söyleyeyim? İnsanlar onu çok yapmıyorlar bunu yaparken.
Evet.
Aslında göğsüne odaklanmalısın burada.
Evet, evet.
Yoksa sadece kollarınla da ittirebiliyorsun.
Evet, evet.
Hareketi tamamlamış oluyorsun ama o hissiyat burada olmuyor.
Evet, evet, evet.
Şu an bayağı hissediyorum.
Evet, evet. Göğsümüzü hissederek bir de tam yapmak. Şimdi en büyük çok yapılan hatalardan biri benim gözlemlediğim hareketi yarım bırakmak bu harekette. Yani yüksek ağırlıkları yüklüyorlar ve göğüsten 10 santim, 15 santim yukarıdan geri dönüyor.
Evet. Hı hı.
O zaman göğsün tam aktif olmuyor ki. Yani kas hasarı da veremezsin. Yarım yapıyorsun çünkü yani. Burada dolayısıyla hareketi doğru yapalım, doğru ağırlığı kullanalım ve tekrar sayılarını, dinlenmelerini iyi bir şekilde ayarlayalım.
Evet.
O zaman gerçekten çok etkili olur. Yani bu
Şu an hissediyorum.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunları çıkardık beşerleri, bir o birer 10 kilo daha koyuyoruz.
Tamam.
Ne oldu şimdi? Ağırlığı 55 kiloya çıkarmış olduk. Tabii yani bizdeki Smith Machine cihazında bir de sürtünme faktörü var. Yani burada 55 yapıyoruz ama serbest bench press'e göre belki 70-75 kilolarda bir hissiyat alıyorsun.
Hı hı.
Yani çift yönlü bir direnç uyguladığı için çift şeyde kaslar çok daha aktif oluyorlar normal serbest incline bench press'e göre.
Hı hı. Ama ona göre daha güvende hissediyorum hocam. Bunda yani o da onun tadı da ayrı da bu.
Evet, çok daha güvenli. Ya belki bu da sorulabilir mesela serbest barla yapılan incline bench veya bench press mi ya da Smith Machine'da mı? Bana sorarsan mesela ben her zaman Smith Machine makinesini tercih ediyorum. Yani ben kendim de çalıştığım zamanlar hep yani daha fazla hissiyat aldığım, daha fazla sonuç aldığım bir makine olduğu için bunu tercih ediyorum. Derslerde de bunu kullanıyorum. Ama o da olmaz diye bir şey yok.
Evet.
Ya burada biraz daha göğüs devreye giriyor. Mesela işte bench press ve incline press, bench press hareketlerinde eğer kişinin trisepsi güçlüyse serbest olarak yaptığında harekette daha çok trisepste aktif olma riski var.
Hı hı.
Göğüs yeteri kadar çalışmıyor. Ama burada öyle bir şey yok.
Ben bazen ön mesela eğer ağırlığı iyi ayarlayamazsam ön omuzumda çok hissediyorum hocam. Ve o böyle sonra sakatlığa dönüşüyor.
Evet, evet.
Burada daha en azından kontrollü zorlayabiliyoruz.
Aynen öyle. Aynen. Hadi bakalım girelim. Şimdi en son 12 tekrar yapmış.
Evet.
Şimdi 10 tekrar giriyoruz.
Tamam.
Koyduk. Süper. Evet, devam ediyoruz yükseltmeye. 5'er kilo daha koyalım.
Evet, 65 kiloya çıktık. Yani üst göğüs için artık ortalama iyi bir ağırlık diyebiliriz bu. Yani 65 kilo. Tekrar sayımız 8 olacak.
Tamam.
İyi gidiyorsun bu arada.
Yapayım.
Evet.
<laughs> Yapayım hocam.
Yani biraz daha az bir şey daha nefeslen.
Tamam.
Çünkü şeyin de bu toparlanma süresi de önemli. Bu kişiden kişiye değişir. Toparlanma derken neyi kastediyoruz? Bir defa nefesimiz normale dönmeli. Şimdi hareketi yaparken nabzın yükseliyor, değil mi? Vücut kalp kan pompalamayı hızlandırdığı için nabzımız yükseliyor. İşte belki 130, 140, 150'lere çıkıyor.
Hı hı.
Tekrar başlayabilmek için en az 120'nin altına bir inmesi lazım kalp atım sayımız. Ki verim alalım. Yani buna da belki dikkat edebilirsiniz. İşte kalp atım sayısı, nabız ölçümü yaparak. Bununla ilgili kanalımızda video var. Yani incelerseniz yani kalp nabız nasıl ölçülür, işte antrenman sırasında nasıl yapılır bunu kendiniz de görebilirsiniz. Evet, şimdi 8 tekrar mıyız?
Hocam. 8.
Tamam. Evet. Süper. Şimdi buraya bir 5 daha yer. Bu kenarlara 30'ar kilo koyacağız. İstersen bunları çıkaralım. Bir 20'lik bir 10'luk koyalım.
Olur.
Şimdi biz burada arkadaşlar böyle 10-10 setler set başına yükselttik. Şimdi Onur'un hani gücüne göre ben onu ayarladım ama böyle olmak zorunda değil. 5-5 de yükselebilir yani iki tarafa. Yani diyelim 10 kilo ile başladınız. 15'e, 20'ye, 25'e çıktınız. Daha sonra daha küçük ağırlıklar 27,5 gibi böyle küçük küçük de yükseltebilirsiniz gücünüze göre.
2,5 da olur. Aynı kiloda da kalabilirler hocam. Belki yani sonlarına doğru. Ne bileyim o, değil mi?
Ha, evet, evet.
Olmaz mı?
Yükseltemezsin belki kiloyu ama tekrar sayısı düşebilir.
Evet, aynen.
Tabii tabii o şey kişinin tabii form durumu, gücüyle alakalı olan bir durum. Şimdi hedef 6.
Tamam.
Şimdi önce nasıl başladık? 25, 20, beşer beşer düştük. Sonrasında biraz daha şeyi küçülttük. İkişer ikişer iniyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. <laughs> Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar belki 10-12 set falan yapacağız yani. Tek başına bir antrenman bu aslında. Göğsü çalıştıran.
Evet, bayağı seviyorum.
Yani başka bir şey yapmanıza bile gerek kalmayabilir. Tek bir antrenmanda böyle bir sistem uygularsanız. Tabii bulunduğunuz salonda böyle bir makineyi esir alırsanız sorun yaşayabilirsiniz. <laughs> Ona da dikkat edin yani. <laughs> Biz şimdi salon boşken yapıyoruz. Sıkıntı yok, evet.
Yapıyorum hocam. 6.
Evet, 6 tekrar. 75 kilo var şu anda.
Adam bana mısın demiyor ya ağırlıklara. Devam. 5'er kilo daha atalım. Şimdi 4 tekrar yapacağız.
Tamam.
Hazır hissettiğinde girelim. Şöyle bir oraya doğru da dön de formunu görsün arkadaş. Aramızdaki farkı da görsün. <laughs>
<laughs> Hocam bu mesela yani üst göğüsü daha çok övüyorlar bu ara. Bench'in çok anlamlı olmadığını, hatta böyle omuz sakatlıklarına sebep olduğunu falan söylüyorlar.
Ya şey de diyorlar yani hani göğsü ayrı ayrı çalışmaya da gerek yok gibi de söylüyorlar değil mi?
Ha, evet, evet.
Yani göğüs, ama şimdi göğüs kası tek bir kas değil.
Ha.
Yani iki parçadan oluşuyor. Yani işte pectoralis majör ve minör diyoruz biz yani.
Hı hı.
İşte daha alt kısmı ve üst kısmı. Bir de işte bağlantı noktaları, içerler falan. O yüzden yani eskiden beri yapılan sisteme ben hani doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden farklı varyasyonları denemekte fayda var. Yani üst göğüs, sadece üst göğüs çalışmak göğsün tamamını ne kadar çalıştırır o?
Yok sadece değil ama mesela atıyorum yani şey bench yapacağınıza ne bileyim düz yapacağınıza üst göğüs yapın diyorlar.
Yani.
Ya da ne bileyim şu hareket.
Ama hep öyle çalışırsan o zaman olmaz.
Evet.
Yani bir gün tamam şunu yapabilir bir kişi.
Çeşit.
Bir gün incline bench çalışır. Başka bir antrenman günü normal bench press çalışır. Ona tamam, onda bir şey yok. Ama sadece hiç bench press kullanmayıp sadece üst göğüste bunu kullanırsa kişi o zaman uzun vadede sıkıntı olur diye düşünüyorum.
Hı.
Benim tecrübem onu söylüyor.
Tamam.
Şimdi 4 tekrar kiloları taktık değil mi?
Hı hı.
Tamam. Evet. 3. 4. Bravo. Hatta devam edebilirsin. Çıkartalım. Evet. Yani böyle ille düşeceğiz diye bir şey yok. Tamam. Güzel. Çünkü kuvvetin iyi senin.
Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi bu beşleri de çıkalım, onlukları takalım. Şimdi buradan sonra düşelim. Sonraki ağırlıklarda. Yani yoksa böyle çıkıyoruz, çıktıkça şu adam bana mısın demiyor. <laughs> Yanlış adamı almışım ben video. <laughs>
Böyle kamera önünde insana bir güç geliyor hocam.
Yani evet.
Ben arkadaşlara tavsiye ediyorum. Kamera önünde çalışın.
Kamera önünde. Bir de yanınızda bir hocanız varsa değil mi? Böyle PT'niz falan varsa daha motive edici olur.
Evet tabii öyle kesinlikle.
İnsanın tabii tek başına çalışması da iyi bir şey ama yani bir koç gözetiminde beraber çalışmak.
Tabii.
Çünkü sadece yani biz makina değiliz ki, fiziksel değiliz yani. Değil mi? Moral durumumuz var, duygularımız var, değil mi? Motivasyon.
Var. Bunların hepsi başkalarının olumlu sözlerine, teşviklerine de ihtiyacımız var yani. Bir süre sonra tek başına ne olur? İnişe geçebilirsin. Yani motive olamayabilirsin. O yüzden böyle bir partnerin olması veya birlikte çalışmak.
İnsan kendinin farkında olamıyor hocam.
Evet.
Yani ne kadar ilerlersen, ne kadar uzun süre yapsan da birinin sana mantıklı bir şey söylemesi çok hoş.
Tabii. Aynen. Aynen.
Ben hala 10 yıl oldu mesela. Yani sürekli videoları izliyorum. İnsanlar ne diyor diye bakıyorum. O duruş pozisyonu işte vesaire.
Evet. İyi yapıyorsun. Süper. Süper. Evet.
Yapayım.
Şimdi yapabiliriz. Çıkartabildiğimiz kadar yapalım. Sayıyı bir kaldırdım.
Tamam.
Kaç tane çıkıyorsa. Evet. Evet. 2, hadi bakalım. 3. Devam. 4. 2 tane de beraber yapalım. 5. 6. Tamam. Şimdi biraz daha böyle hızlı azaltalım. 10'ar kiloları çıkartıyoruz.
Tamam.
Yani burada normalde yine 5-5 düşerek de yapılabilir ama videoyu da çok uzatmayalım. Zaten arkadaşlar görünce anlayacaklar. Ne oldu şimdi? Eksilttik. Şimdi bundan sonra böyle belli bir sayıya bağlı kalmaya gerek yok. Çıkartabildiğimiz kadar.
Tamam.
Tamam mı yapıyoruz? Kaç tane çıkıyorsun? Bugün bir tane video izledim. Bir eski bir şampiyon, bir hocalarımızdan bir tanesi. İşte vücut geliştirme Mr. Olympia'ların bazı işte hareketleri yapış tarzlarını videolar olarak kısa kısa koymuş. Diyor ki işte ben bazı makaleler okudum diyor. Makalelerde işte hareketi tam doğru teknikle yapmanın öneminden bahsediyor. Ama diyor bakın şampiyonlara diyor. Hareketi yarım yapıyorlar diyor yüksek ağırlıkta işte kısa kesiyorlar falan gibi bir şey söylemiş. Yani bu işte makale araştırmalar ne kadar doğru onu eleştiriyor. Yani ben de videonun altına yorum yaptım. Birincisi bu kişiden kişiye değişir. Şimdi sen Mr. Olympia'ları normal insanlarla karşılaştırırsan böyle bir yanılgıya düşersin.
Tabii.
Bir defa normal bu spora başlayan herkesin hareketlerin doğru tekniğini öğrenmesi lazım. Doğru ağırlıklarla çalışması lazım. Aksi halde gelişmesi yarım yamalak yaparak olmaz. İkincisi Mr. Olympia'lar steroid kullanıyorlar hepsi. İnanılmaz dopinglerle o seviye. Adam hareketi zaten yani tam yapmasa da oluyor bu steroidlerle.
Hocam onların yani artık geldikleri seviye belki de hareket, esneklik yani o izin vermiyor bile olabilir vücut.
Heh. Üçüncüyü de aynısını söyledim. Aynısını yazdım. Üçüncü noktada zaten adam eklem açıklığı yok.
O kadar olmamış olabilir.
Yani kolunu açamıyor, bisepsini tam açamıyor. O kadar büyük ki adele. Zaten yarım yapmak zorunda kalıyor hareketi. Ya bu adamlar sırtını kaşıyamaz, tıraş bile olamazlar ya. Çünkü kaslar o kadar büyük ki. Yani yaşam kaliteleri inanılmaz kısıtlanmış oluyor yani.
Düşük evet.
Evet. O yüzden yani böyle her karşılaşmayı herkese karşılaştırmamak lazım.
Evet, şimdi çıkartabileceğimiz kadar.
Maksimum.
10 tane çıkardık. 8 beraber, 9 ve 10. Evet, şimdi tekrar yine onlukları çıkaralım. Bazen şeylerde, videolarda Gökmen Hoca ile bize de böyle eleştiriler geliyor. Şimdi biz de belli bir yaşa geldik artık. Yıllardır bu sporun içindeyiz. İşte 50-51 yaşında olduk yani.
Hı hı.
Yani biraz vitesi küçülttük biz artık. Bir de sen de biliyorsun, kanalımızda da takip eden arkadaşlar bilir. Biraz daha eski branşımıza böyle kaydık biz. İşte Veteranlar Ligi'nde top oynuyoruz.
Evet hocam, yo ben ya sizin yaşınızda bu kadar koşan, performans gösteren kaç kişi var acaba?
Evet. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi iki branşı birden bir arada bu yaşta götürmek hiç kolay değil. Yani biz ne yaptık? Şimdi tabii ki bu işimiz, mesleğimiz bizim. Bunu yapıyoruz. İşte arkadaşlara yararlı olacak videolar çekiyoruz.
Hı hı.
Ama kendimiz için de bizi motive edici olan, daha çok sevdiğimiz branş olan futbolla da keyif yapıyoruz şu anda. Şimdi orada bir futbol maçı yaptığımız zaman 50 yaşında bir insan, diyelim 70 dakika bir maç oynuyorsun.
Tabii.
Şimdi o toparlanma sürecin zaten 3-4 gün her tarafın ağrıyor. Gelip bir de burada ağırlık kaldırmaya gerçekten pek şeyimiz olmuyor.
Ben 20 dakika koşamam.
Dolayısıyla biraz küçüldük biz. Yani kaslarımız biraz küçük. Bu biraz buna sebebi bu arkadaşlar. Ama mide kaslarımızı falan şeyimizi, çatımızı kaybetmedik. Hala yaşıtlarımıza göre iyiyiz yani. Bunu da söylemek istedim.
İyisiniz hocam.
Hadi bakalım. Hadi 3 tane beraber 15 tane çıkaralım. Evet. Tamam. Şimdi 20'leri çıkaralım, onlukları takalım. Son set olarak uygulayacağız. Şimdi burada onu yok, 5'leri takmıyoruz.
5 mi? Ha, tamam.
Şimdi burada hareketi %50 yapacağız. Tamam mı? Tam indiriyorum. Yarıya kadar kal. Ben noktayı göstereceğim sana.
Tamam.
Biraz daha tempolu, artık son bir pump etkisi almak için yapacağız bunu, tamam mı? Tekrar sayımızı da maksimum, yani bu göğsümüzde iyice yanma hissini yakalayana kadar ve biraz da öyle devam ettirerek götüreceğiz, tamam mı? Girelim bence, şey yap, çok dinlenmeden artık son setimiz.
Girelim hocam. Tamam.
Ben yüksekliği sana vereceğim. Tam indiriyoruz.
Tamam.
Evet. Gel şimdi. Evet, bu açı. Evet.
Tamam, süper. Evet. <laughs> Bayağı güzel oldu değil mi? Nasıl oldu?
O bayağı.
Ya daha önceki mesela antrenmanlarında böyle bir hissiyat bu seviyede çıktın mı hiç? Belki birkaç sefer.
Yani sonunda buna yakın bir şey oluyor hocam.
Evet.
Ama bu bayağı pump oldum şu an.
Evet. Ya tek bir hareketle değil mi?
Tek bir hareketle.
Yani bu seviyeye çık.
Gayet iyi hissediyorum.
Evet.
Şuralarım çok iyi oldu.
Evet. Ne yaptık arkadaşlar bugün? İki uçlu piramidi gördük. Değil mi? Düşük ağırlıktan yüksek ağırlığa doğru çıktık. Ardından geriye doğru iniş yaptık. Yani bunu bir tepeye tırmanmak gibi düşünelim. Tırmandık ve aşağıya doğru indik ve sistemimizi tamamladık. Dediğimiz gibi videonun başında bunu başka hareketlerde de kullanabilirsiniz. Birçok harekette kullanabilirsiniz bu sistemi. Videomuzu tamamladık, değil mi? Güzel oldu. Bence iyi bir şey oldu. Sen de iyi iş çıkardın yani. Bravo, aynen.
Teşekkür ederim sayenizde.
Arkadaşlar da işte ne bileyim yorumlar kısmına bir şey sormak isterseniz sorun. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Videomuzu da beğenin, abone olmayı da unutmayın. Hepinize teşekkürler, sevgiler.